Burcu Köksal vaatlerini yerine getir, getirebilir mi konusunu ele alacak olursak, e, ben bazı vaatlerini yerine getirebileceğini, bazılarını ise getiremeyeceğini düşünüyorum. E, çünkü e, örneğin kentsel dönüşümle ilgili bir vaadi var. E, bu çok zor bir alan. E, yani yapılabilmesi bir belediyenin bütçesini e, bütçesinin kaldıramayacağı bir durum. Yani sadece bütçe değil, işin işin en e, kötü tarafı, e, diğer tarafta otuz metrekarelik, kırk metrekarelik alanların e, sekiz hissesi, dört hissesi, on hissesi olan yerler var. Sadece bunun bile çözümlenebilmesinin e, imkanı yok gibi bir şey. Yani böyle bir vaadi vardı Sayın Köksal'ın. Yani herkese bir ev vaadi vardı. Yani herkesi oradaki ev sahibi yapacağını söylemişti. Bu vaadi çok zor bir vaatti. E, bunu gerçekleştirmesinin e, hükümet desteği, yani daha doğrusu TOKİ desteği ya da e, bakanlık desteği olmadan yapamayacağını düşünüyorum ben. Diğer yandan Suriyelilerle ilgili konu konuya gelecek olursak, bunda da e, tam söylediği şekliyle vaadini gerçekleştiremeyebilir. Yani Suriyelileri buradan uzaklaştıramayabilir. Çünkü biliyorsunuz bu hem e, Türkiye'nin politikası, NATO'nun politikası, yani uluslararası bir politika. Öyle olunca da e, burada sadece Burcu Köksal'ın tek başına tek başına yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zira zira Özgür, ben size geçenki programlarda demiştim, genel başkanı bu konuda bir şey söylemiyor. Burcu Köksal ne yapabilir demiştim. İtiraz etmişti Zafer abi, biliyorsunuz. E, ve söylediğimde çıktı. Yani Özgür Özel bizzat buraya geldi ve buradan söyledi. Senin Suriyelilerle ilgili politikanı, yani Burcu Köksal'ın Suriyelilerle ilgili politikasını eleştirdi. E, ve e, bunun dışında bunun dışında e, sosyal belediyecilik anlamında yaptığı, açık konuşmak gerekirse başlangıç noktasında güzel işler var, görüyoruz. E, bazı e, hareketleri, hamleleri benim bile hoşuma gidiyor açıkçası. E, yani şimdilik başlangıç noktası itibariyle e, fena gitmiyor.